Altına ve gümüşe, yani bu sabah saatleri itibariyle saat yedi idi sanıyorum, ekran fiyatına bakarken dört bin yüz yetmişi gördük Cüneyt Bey. Hatta dört bin yüz yetmiş altı idi, yeni bir rekor. Sonra saat dokuz oldu. Saat dokuz itibariyle dört bin yüzün altına sarktı. Yani yüzde bir buçuktan yarım puan aşağıya indi. Yüzde bir buçuk artıdan eksilere doğru döndü. Dolayısıyla altının bugün volatilitesinde yüksek olduğunu görüyoruz. Öyle ki gümüşte düşüş yüzde biri aşmış, elli bir nokta altı dolar, elli üç dolarlara kadar bir yükseliş hareketi çabası vardı.
elli beş oldu.
elli beşlere kadar geldi. Tarihi rekor, yani iki bin on ikideki o zirvelerin de dışına geldiğimiz bir tabloyu okumaya çalıştık gümüş adına. yüzde yetmişlik bir getirisi var. Altının yüzde elli altılık bir getirisi karşımızda. Hızlı da bir yükseliş. Isındı mı grafik ya da trend devam mı ediyor?
Bugün Reuters'de bir analiz vardı. Ee, değişik de bir analiz. Ee, altındaki bu hareketi bir risk olarak gösteren bir analiz. Çünkü e, hareket duygusal momentum kazandı diyor. E, birçok kriterle raporu bağlamış ama duygusal momentum ifadesi ilgimi çekti. Şöyle ki Gözde, duygusal momentumdan kastı, piyasa bir noktadan sonra o kadar kendini yukarı attı ki parabolik trend. Biz buna parabolik trend deriz. Düzeltmeler kısa, devamlı yükseliş. Bu parabolik trendin çok erken fiyatlamalar getirdiği gerçeğini de unutmayalım. Hakikaten burada bir çok dik bir hareket gördüğün gibi ve bu dikleşme eninde sonunda bir balona dönüşme ihtimali de masada. Tamam, en uzun vadede altının çok ciddi fiyatlara gideceğini söyleyen biri olarak bu uyarıyı yapıyorum. Net söyleyeyim. Yani ben bekliyordum bu hareketi demek ayrı bir şey. Hatta daha ileri gidecek demek ayrı bir şey ama gelin buradan altın almaya devam edin demek ayrı bir sorumluluk. O sorumluluk kolay bir sorumluluk değil sevgili Gözde. Ha bir de şu uyarıyı da yapalım. Türkiye'deki gram altın fiyatlaması her zaman ons altınla birebir paralel gitmiyor. Zaten gram altın dolar T L çarpanı ve ons altın çarpanı ile oluştuğu için ve içerideki has altın fiyatlamasından da e, paralel etkileşim gösterdiği için işçilik maliyetli veya farklı kriterlerle içeride fiyatın zaten dolar bazlı grafiklerde yukarıda bir fiyatlama içerdiği, onun için bu son hareketi çok fazla nemalandırmadığını da unutmayalım.
Biraz marj var orada altın fiyatlarında, içerideki altında, dışarıdaki altında.
Marj var. Çok net. O marjdan yiyor şimdi yukarı harekette. Onu da unutmayalım. Yani her onsun yukarı çıkışında gram altının da illa yeni e, zirve seviyelere gitmesi e, oluşmayabilir. Bunun nedenlerini kapalı çarşıdan başlayarak kuyumculuk sektörü ve altın piyasasında aramak kıymetli. Ama biz ons altına dönersek duygusal momentumdan kastı balon oluşma riski geldi masaya. Çünkü siz çok ön, sonradan oluşabilecek riskleri de bugünden fiyatlıyorsunuz diyor raporda, ilgimi çekti. Eninde sonunda bu hareket bir düzeltmeye hmm. tabi olur diyor. Çünkü her balonun bir noktada sönmesi gibi. Geçen Bitcoin'deki hareketi unutma.
Evet.
Şimdi hep dediler, hep tersi olunca piyasa kendi kendini destekledi. Yani altında sert geri çekilme, sert geri çekilme, sert geri çekilme. Bunu aylardır söyleniyor.
Biliyorsun. Ya ben de ısrarla zaten bu altın hareketlerinin geri çekilmelere maruz kalması gerektiği bu piyasa için normal olduğunu ama trendin yukarı olduğunu söylüyorum ama bu trend normal olmaktan çıkmaya başladı.
Hmm.
Ya bilmediğimiz bir şey var, yaklaşıyor.
Evet. Hı hı.
Hani abi bilemiyorum artık o kara kuğu nedir yani Mars'ta da bir şey varmış ya çok konuşuluyor.
Savaş gibi mi? Jeopolitik risk gibi mi?
<laughs> İşin yani latifesi yayına da biraz şey katalım ama bir kütle geliyormuş işte neymiş NASA'dan açıklamaymış falan diyorlar ama e, işin esprisi bir tarafa, latifesi bir tarafa, şu hareket çok dik.
Ne varmış Mars'ta Cüneyt Bey? Aman Allah korusun.
Ha ben de buraya kadar var. Bu hareketi ben bu grafiği aylardır paylaşıyorum.
Nereye geliyor? dört bin iki yüze mi geliyor?
dört bin iki yüz elli dört bin üç yüzler bende var zaten. Oraya kadar hani bekliyordum ilk çeyrek iki bin yirmi altı, iki bin yirmi beş son çeyrek, iki bin yirmi altı ilk çeyrek. Ama geldiğimiz hıza bak. Ha, dört bin üç yüzü geçersek arada psikolojik dört bin beş yüz dört bin sekiz yüze kadar alan var ama bu kadar hızlı gider mi? Hı hı. Soru işareti.
Şunu da soracağım Cüneyt Bey. Biz sizle e, Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da, Temmuz'da ve Ağustos'ta üç bin iki yüz, üç bin dört yüz, üç bin dört yüz elli seviyesinden oldukça dar bir bant, üç bin üç yüz ile üç bin dört yüz bandı arasında fiyatlamalar gördük.
iki üç ay süren bir hareket.
Bu yükseliş Eylül'den itibaren ciddi anlamda hız kazandı.
Tepe zirvesi. Ha.
üç bin beş yüzden dört bin yüzlere doğru Eylül'den itibaren geldi.
Yani zaten şu iki üç bar. iki üç bar demek haftalık bir grafikte bir ayı tekabül ediyor. Maksimum dört bar demek.
Son iki ayda yüzde yirmi beşe yakınca bir yükseliş yaşamış altın.
Aynen dediğin gibi Eylül gibi başlayan hızlanma. Çünkü üç bin beş yüz geçildiği andan itibaren. Bak burada dediğin o patinaj var. İki beyaz arasında. O patinajı geçiyor, yeni bir güç. Şimdi yeni bir tepe bulacak. O tepede yeni bir patinaja girecek. Trend bitmeyecek.
Hı hı.
Hani çöküş beklemiyorum ben. Reuters'ta biraz çöküş ihtimalinden belirtilmiş. Aslında raporun çok doğru tarafları da var ama ben çöküş beklemiyorum. Yani bu global trendin altın tarafında bitmesini beklemiyorum ama geçen hafta seninle bir seviye vermiştik. dört bin altına kaldıkça üç bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz seksen dikkat edilmesi gereken seviye. Tam oradan döndük. E, bu hafta teknik olarak bakmayacağım. O sistemsel bir grafikti. Çünkü e, hafızamda olan grafikler her biri. Çok net söyleyeyim. İlk dikkat edeceğimiz bir hareket dört bin elli. Bir önceki etiketlenmiş bölge. dört bin otuz dört bin elli altında hareket başlarsa dört bin altından kayışlarda şu kanala dikkat. beş haftalık ortalama da oraya evrilmiş durumda. üç bin üç yüz seksen üç bin dokuz yüz elli.
Buraya kadar potansiyeli var düzeltmelerin, potansiyel geri geri çekilmelerde oranın altında biraz daha sertleşir ve üç bin sekiz yüzlere, o beklenen seviyelere doğru hareket başlatır. Hmm. Bu olmadıkça muhtemelen şu dört bin iki yüz elli dört bin üç yüze dokunmak isteyecek bir altın grafiği. Fakat dediğim gibi bir yere kadar bu balonlaştırmamak lazım hiçbir şeyi.
Evet.
Güvenli limandan çıkmaya başladı. Başka bir alana girdi. Uyarımızı yapalım.
Küçük küçük bir not eklemek istiyorum. Bugün sabah yayında konuştuk. Altın sanki hep kazandırırmış gibi, hep şu ana kadar kazandırdı gibi konuşuluyor ons altın için.
İşte duygusal momentum dedi o.
Ama şöyle bir baktık Cüneyt Bey, iki bin on birden iki bin yirmi ikiye kadar altın hiç kazandırmamış ons altın. Yani bin yedi yüzden bin yedi yüz dolara kadar, hani iki bin on birin belli döneminde baksak bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz seviyeler.
Baktığınız yere bağlı.
iki bin yirmi ikiye gelmişiz yine bin yedi yüz, bin sekiz yüz. Dolayısıyla on yıldan fazla altında rakamlar aynı kalmış altında.
Ya
Ons adına konuşuyorum tabii.
şimdi bak e, iki bin on birde bin dokuz yüz yirmi bir tepesi, Aralık iki bin on beşte bin kırk altı dibi. Sonra gel kaç senede bak iki bin yirmi bire kadar.
Hatta biraz daha ileri gidelim, iki bin yirmi ikiye yaklaşalım.
Yani şu bant bak iki tepe, üç tepe tam dört sene sürdü o sıkışma.
Yine bin yedi yüzler, bin sekiz yüzler.
Aşağıda bin altı yüz dediğin gibi bin altı yüz bin sekiz yüzler, yukarıda iki bin, iki bin seksenler. Ne zaman kırıldı? iki bin yirmi dördün başlarında trend başladı. Önce iki bin beş yüzler, sonra üç binler, sonra üç bin beş yüzler step by step ama son bölümü çok hızlandı.
Evet.
Enflasyondan arındırılmış olarak baktığımızda da senin bir grafiğin vardı. O grafiği şimdi yetmiş dokuz seksenlerden bu yana gördüğü zirveye geldi ama onu da geçti.
yetmiş dokuzlardan bu yana. Onu da geçti.
Onu da geçti. Demek ki tarihi her nereden bakarsan bak, hı hı. tarihi zirvelerdeyiz. Bunun sürdürülebilirliği noktasında soru işaretleri var teknik ve temel olarak. Ben de katılıyorum. Uzun vadede trend yukarı ama kısa ve orta vade potansiyel düzeltmelere karşı temkinli olalım.
Evet.
Buradan alım değil, nerede biraz pozisyonlarda kar oluşturalım mı düşünmek daha mantıklı geliyor bana.
Dolayısıyla
Bilmediğimiz bir şey olmadıkça.